Merhaba. 18 Mayıs 2022 Çarşamba günü için değerli dostlar 3 karşılaşma seçtim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Maalesef genelde 3 maç arkadaşlar. Bir Avrupa Ligi tek maçtır. Final müsabakası değerli dostlar. Onun dışında maalesef Nesine ne derse onu yapıyoruz. Nesine'ye göre de maç çıkartıyoruz arkadaşlar. Fazla bir maç yok değerli dostlar. Yani bu Güney Amerika'da kupa maçları olduğu için Sud Amerika falan, Libertadores, onun için hiç değinmek istemedim. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Maçlarımız bu Excelsior Heracles değerli dostlar. Hollanda 2 ve Hollanda 1'de. Skove Örebro, Utsiktems, Landskrona değerli dostlar. Bu maçları sizlerle paylaşacağım. Düne bir dönelim değerli dostlar. Ben salıdan çektiğim için dün Bodo Glimt, ben bu maç 2'den 0 bekliyordum arkadaşlar. 0'dan 0 oldu. Karşılık gol demiştik. Kupon geldi ama ben ilk yarı 2 bekliyordum bu maçı. Bir de gol. Dün maçta 3 tane falan gol de iptal oldu arkadaşlar. Bu Lazio karşılık gol var. Lazio'nun yenilmeyeceğini ve ikinci yarı sonucu 2 demiştik arkadaşlar. 1'den 0 oldu maç. Nerede bu ikinci yarı? İyi de bir oranı vardı arkadaşlar. Şurada. İlk yarı yarısı 3.30. İkinci yarı Lazio'nun alacağını söylemiştik değerli dostlar. Artık farklı farklı kombinasyon deniyoruz değerli dostlar. 1'den 0 bu maç. Yani dün bir şanssızlığımız oldu. Dün 1000 pound kaçırdık arkadaşlar. Bunu 1'den 2 oynadık. Niye oynadık onu da bilmiyorum yani. Dün 1'den 2 denedik arkadaşlar. Bunu yani 1'den 0 oldu. Onun dışında maçlar valla Galatasaray yani 2.5 3.5 falan. Sampdoria Fiorentina'yı yerle bir etti değerli dostlar. Onun dışında bizim kaçırdığımız 1000 poundluk maç Arsenal maçı arkadaşlar. 1-2 çifte şans 2.5 üstten değerli dostlar. Onun dışında maçlar geldi. Yani en zor maç yani işte 2.5 üstten arkadaşlar. Yani habire anlattığım konu bu. 2.5 üst, 1.5 üst yok, karşılıklı gol var değerli dostlar. Yani çok paranız varsa bunu oynayın arkadaşlar. Çok para. Dün kaç kişi mesela bu şey maçını, Bodo Glimt maçını üst oynayıp da yatmıştır yani. Düşünemiyorum bile değerli dostlar. Yani o kadar çok kişinin o maçtan yattığına inanıyorum ki Yani işte 2.5 üstü değerli dostlar. Yani bir de eski futbol yok değerli dostlar. Bu 2018, bu Covid'den sonra tamamen değişti. Tamamen acayip bir sistem oldu arkadaşlar. Öyle favori bilmem ne o tür maçlar kalmadı arkadaşlar. Yani dediğim gibi ayda 5-6 kupon arkadaşlar. Taraf ve artık 1.5 üst, 3.5 alt, 2.5 üst değerli dostlar, o şekilde. Başka bir şansımız yok arkadaşlar. Bugüne de döneceğiz. Bugüne de maç verebiliriz. Şöyle maçlarımıza bir dönelim. Excelsior Heracles bu sene bizi çok yaktı arkadaşlar bu. Excelsior hele bir maçta çok büyük kaybettik. 78'de bu 3-2 öne geçti. Maç 15-20 dakika durdu arkadaşlar. 2-2. Golü iptal ettiler. Maç başladı. Excelsior'e bir kırmızı kart. Rakip bir gol attı. 2-3 maç bitti. 1-2.5'tan çok felaket para kaybettim. Ondan sonra zaten pek bulaşmadım değerli dostlar. Bir de Den Haag'dan mı artık bir takımdan da yatmıştık değerli dostlar. Şöyle oranlara bakalım. 2.57, 1.89 şu karşı son maçta arkadaşlar bu Rotterdam'a yenildi. Yani onun moral bozukluğu var mı yok mu bilmiyorum değerli dostlar. Yani ne olur? Kümede düştü. Yani bu Fortuna Sittard kümede kaldı. Beraberlikte ne oluyormuş? Sparta Rotterdam 2 puan düştü mü 33 olmuyormuş. Yani kazanan ligde kalıyormuş. Dep kazandı arkadaşlar. Değerli dostlar, bu maça karşılık gol var diyoruz. Her iki takım da gol atar. 2.5 üstte olabilir ama karşılık gol var ben daha çok. Yani her iki takımın gol atacağını düşünüyorum değerli dostlar. Kim kazanır girmek istemiyorum değerli dostlar orasına. İkinci maçımız Skövde Örebro. Değerli dostlar İsveç. 2.52 2.05 oranlar. Şöyle bir bakalım. Skövde 13-11 attığı 7. Örebro 9'a 9. Değerli dostlar. Bir arkadaşlar ben bu 2018'den önce var ya Örebro kimle oynadığına hiç bakmadan üst çekiyordum. Şöyle bir iç sahaya bakalım. Skövde 2-1-5-3. Yani 2'ye yakın atıyor, bir gol yiyor kendi evinde. Deplasmanda arkadaşlar Örebro bir galibiyet, 2 yenilgi, bir gol atıyor. Deplasmanda 2'ye yakın yiyor. Arkadaşlar buna karşı gol var diyoruz. Her iki takım da gol atar. 1.46 1'den 0 falan vermiş mi? Vermiş. Şöyle bir bakalım. <clears throat> İlk yarı 1.5 alt 1.5 üst. 0.5 gösteriyor ama ne derecede gösteriyor, ne derecede doğru bilmiyorum arkadaşlar.
Yani biraz da 1'den 0'a yatkın gibi bu maç. İkinci maçımız da bu. Üçüncü maçımız Utsikten Landskrona arkadaşlar. Maçı var. Hafta içi bu kırmızı kart da gördü. 5-2. Değerli dostlar. Jönköping'e yenildi. Landskrona'da 3-1'den 3-3 oldu yanılmıyorsam. Oynamıştım. 3.5 üstüne yakaladım. Evet. Brommapojkarna ile oynadı. Değerli dostlar. 3-1 öne geçmiş. Gerçi bizim işimiz görüldü. Biz 3.5'tan. Yani golcü bir takım. Bir Korona daha var arkadaşlar. Polonya Ligi mi artık? O da golcü takım arkadaşlar. Yani böyle şu anda aklıma gelmiyor. Bazı takımlar hiç görmeden 2.5 3.5 çekiveriyoruz değerli dostlar. Arkadaşlar bu maçta hem karşılıklı gol var değerli dostlar. Hem karşılıklı gol var arkadaşlar. Hem üst karşılıklı gol var neymiş? Buna üst diyoruz arkadaşlar. 1.51 orandan. Üst diyoruz. Yani Landskrona da öyle kötü bir takım değil arkadaşlar. Favori gösterilmiş. Utsikten. Yani çok kişi de ona oynayacak yani. Ona eminim. İyi bir takım değerli dostlar. 15-11, 11-14. Attığı 7. Üst diyoruz arkadaşlar. Bu maça üst diyoruz. Yani tarafı size bırakıyorum arkadaşlar. Tarafa girmek istemiyorum. Üçüncü maçımız da bu. Onun dışında vallahi arkadaşlar Eintracht Frankfurt Rangers kim alır kim eder? Oranlar üzerinden bakalım. 7.60, 8.80, 4.60, 5.62 iki takım oranları koymuşlar arkadaşlar. Her türlü sonucun geleceği. Şöyle bir skora bakalım. Karşılıklı gol var gösteriyor ama ne derecede değerli dostlar. <coughs> Valla kim alır arkadaşlar? Rangers yani bana daha yakın gibi geliyor değerli dostlar. Onun dışında varsa arkadaşlar birkaç maça bakalım. Yarına bakalım. Değerli dostlar yarın daha iyi bülten. Burayı geçelim arkadaşlar. Fazla bir maç yok. Ha, bunu son anda vazgeçtim arkadaşlar. Karşılıklı gol var verecektim. Bilmiyorum niye vazgeçtim yani. Son anda vazgeçtim arkadaşlar. Biri 15'e 18, biri 7'ye 16 değerli dostlar. Yani daha çok bana 1'den 0 gibi geldi bu maç veya 2'den 0 gibi ama geçtim. Neyse arkadaşlar yarına bir bakalım. Saatimize bakalım. Saati güzel ayarlamışız. Yarın bu Eksil Tuna Norbi maçı var arkadaşlar. Grasshoppers, Lausanne, Sion, Lugano, Zürich arkadaşlar. Ben maçı 2'den 0 düşünüyorum değerli dostlar. İlk yarı 2, maç sonu 0.
Zürih maçını. Şöyle puan durumuna da bakalım. Valla ben öyle düşünüyorum değerli dostlar. 2'den 0 oynamayı düşünüyorum ve oynayacağım da. Yanına da artık bir iki tane bulup bu 12 oran mesela. Yanına artık bir şeyler bulacağız değerli dostlar. Mesela Sion alır gibi duruyor değerli dostlar. Şöyle bir bakalım. Bu sahnede fena bir futbol oynamıyor. 3 maç arkadaşlar. Yani karşılık gol var ve üst gösteriyor. 2-2.5'da 2.56. Sion'un 1-0 alması bile kümede kalması. Luzern, Sion, Grasshoppers. Bunlar çekişiyor. Yani değişik maç bakacağız arkadaşlar buraya da. Yine Grasshoppers St. Gallen maçı var. Grasshoppers'ın durumu bu. Değerli dostlar. Kazanması gerekiyor arkadaşlar. Luzern yendi mi? Luzern kimle oynuyormuş? Asıl alınacak maç Luzern. Biz Luzern'i almamışız. Young Boys oynuyor arkadaşlar. Young Boys. Karşılıklı gol var ve üst gösteriyor bu maç. Luzern bakalım ne olacak değerli dostlar. Young Boys alacak mı? Bunu da ekleyelim de arkadaşlar. Yarın bir kupon yapacağız. Yarının bülteni daha iyi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Antalya Galatasaray Cuma günü. Kork Galva şimdiden 3 maç çıkarttım. Şöyle bir bakıyorum değerli dostlar. Cumartesi yine pazara bakmadım. Arkadaşlar bugüne geçelim. Salı gününe. Yani arkadaşlar bugün Den Haag ve FC Eindhoven maçının her iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Yurt dışında ve farklı sitede oynayan arkadaşlar, yurt dışında ve farklı sitelerde oynayan arkadaşlar bir çıkabilirsek her iki takımda gol atar, artık tarafı size bırakıyorum. 1-2 mi oynarsınız? 1-0 çifte şans mı oynarsınız arkadaşlar? Yurt dışında oynayan arkadaşlar öyle bir şey deneyebilirler. Karşılıklı gol var olur. Bu Nottingham Forest Sheffield United'da 2-1'in rövanşı arkadaşlar. Yine karşılıklı gol var olur bu maç arkadaşlar. Ama birinin alacağını düşünüyorum. Yani risk ne derecede alınır? 1-0'a yani ben karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Üstü olacağını da düşünüyorum bu maçın. Yine aynısı gibi yani her iki takım da gol atar. 1-2 çifte şans mı oynarsınız? 1-0 mı? 2-0, 2'den 0, 2-0 mı arkadaşlar? Artık böyle deneyebilirsiniz. Onun dışında değerli dostlar. Vallahi arkadaşlar bu nedir o? Manchester City maçını hafta sonu izledikten sonra değerli dostlar her sonuç çıkabilir. Yani bu da dünkü mesela arkadaşlar Arsenal maçı.
Yani her sonuç çıkabilir arkadaşlar. Yani favorim değil. Açıkça konuşayım. Yani Liverpool Southampton maçı. Çantada keklik değil. Ben Benevento'nun alacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçı. 1-3.5 alt 2.42 hiç şeye girmeye gerek yok değerli dostlar. Öyle. Valla ben bu AEK Olympiakos, ben Olympiakos'un alacağını düşünüyorum arkadaşlar. 2-2.5, 4.52. Maç sonu 2, 2.5 üst. Yani AEK'lık da bir durum kalmaz. Bu maçın üst olacağını düşünüyorum ben. Sezonda son maçı değerli dostlar. Son maç. Ben üst olacağını düşünüyorum. Bana öyle geliyor. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Arkadaşlar kendimizi yıpratmayacak miktarlarda oynayalım lütfen değerli dostlar. Ya da arkadaşlar bir maça odaklanın, tek maça basın geçin. Bir tane kupon yapın arkadaşlar. Yani bu bütün iddiadaki şu maçların tamamını oynama bu iş değil arkadaşlar. Ciddi söylüyorum yani. Önemli olan olayı görmek arkadaşlar. Bir maçta olay görürseniz olay biter. Mesela dün bunu karşılıklı gol var vermiştik değerli dostlar. Şu Helsinki Lahti'de ben 2'den 0 olur mu diye verdim arkadaşlar. İlk yarı 2 olur mu diye. Yani bunu çıkabilirsiniz de dedim. Bana hala ilk yarı 2 geliyor değerli dostlar. Artık 2'den 0 mı olur? 2'den 1 mi olur? 2'den 2 mi olur? Onu da kaldırmışlar herhalde arkadaşlar. Kaldırmışlar. Yani ilk yarı maç sonu dün vardı, bugün kaldırmışlar. Yani artık bunlar da arkadaşlar bunlar esir olmuşuz biz ya. Ciddi söylüyorum yani bunlar. Yani düşünüyorum şimdi bazı ülkelerde yaşayan Türk arkadaşlar var, konuşuyoruz. Aldıkları miktarı burada verecek kimse yok ya. Geçen ben bir 5 maç 1'den 0 2'den 0 yaptım arkadaşlar, oynayamazsın dedi. Neymiş? 500 milyarı geçiyormuşuz. Bilmem ne bilmem ne. Ya adam 3 milyon pound veriyor kardeşim ya. Yok abi ya. Arkadaşlar yani öbür tarafa gitsek arkadaşlar para almada sorun çıkartıyorlar. Burayı oynasak arkadaşlar tamam burada oran yok. Zaten %30'la vergi kesiyorlar arkadaşlar. 100 milyarda 30 milyon da yutuyorlar. Zaten bu verdikleri şey yok arkadaşlar. Yani siz oran falan sanıyorsunuz. Hiçbir şey vermiyorlar değerli dostlar. Hiçbir şey vermiyorlar. %30 zaten kesiyorlar. Verdikleri oran zaten farklı sitelerle yurt dışının yarısı arkadaşlar. Yarısı. Yarı yarıya değerli dostlar. Ciddi söylüyorum, yarı yarıya. Arkadaşlar. Yani bir maça odaklanın arkadaşlar. Yani öyle hepsini oynamak öyle bir şey yok arkadaşlar. O eskilermiş. 2019 öncesiymiş arkadaşlar. Bunların eline geçtikten sonra yani iddaa tutturmak bile artık mesele oldu. Onun için diyorum ayda 5-6. Paramız var mı arkadaşlar? Varsa oynayalım. Karşı şu Den Haag, FC Eindhoven, Forest, Sheffield United. Basalım abi. Basalım alalım. Yok o kadar yani. Parası olan adamı basabilir arkadaşlar. Adam 5 maç pardon 5 diyorum. 10 maç karşılıklı gole arkadaşlar 30 milyar basıyor ya. Kafayı oynatmış adam. Ciddi söylüyorum, kafayı oynatmış yani. Benim gözümde oynatmış.
30 milyar. Ya ona oynayacak. 8 bakıyorum oran 8, 9, 10. Bilemedin 11. Ya iki tane, bir tane diyorum maç seç. Ona bak. Yok. Abi adamın hastalığı olmuş. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın arkadaşlar.